Evet sevgili dostlar, ben bu hafta Ardahan Posof'tayım ve Posof'ta çok değerli bir dostumla beraberiz. Köksal Bey bu bölgenin en tanınan, bilinen arıcılarından birisidir. Evet Köksal Hocam, biraz sonra ben sözü size vereceğim. İzleyicilerimize böyle kısa bir özet şeklinde konuşmanızı başlatıyorum. Söz sizde.
Merhaba sevgili izleyenler.
Teşekkür.
Ben Köksal Seyhan, Ardahan'ın Posof ilçesinde Kafkas Arı ırkının gen merkezi olan Posof'tan merhabalar ve selamlar gönderiyorum herkese. Posof'umuz Kafkas Arı ırkının gen merkezi olmakla birlikte izole bölge niteliği de taşımaktadır. İzole bölge nedir? İzole bölge arı otlatıcılarının bir başka bölgelere, ballı bölgelere göçerken uğradıkları yerlerdir. Burası izole olduğu için bu tür otlatıcılara kapalı bir bölgedir değerli izleyenler. Yani buradan koloni alıp götürebiliyorsunuz, arı satın alıp götürebiliyorsunuz. Ana arı ürettiğimiz ana arılardan alıp götürebiliyorsunuz ama ilçemiz ilçe sınırlarına kadar hiçbir arı otlatıcısı gelememekte. Bu sebepten dolayı da Tarım Bakanlığı ilçemizde arıcılık yapan bütün arıcılara 350 bin lira Posof Türkiye'nin genelindeki diğer arıcıların hiç almadığı gen desteği almaktadırlar değerli izleyenler. Bu sebepten dolayı ilçemiz izole bölge olarak korunmakta ve Tarım Bakanlığı ve ilçemizin arıcıları tarafından, ilçe halkı tarafından muhafaza edilmektedir bu anlamda. Değerli izleyenler, konumuz arı olunca Kafkas arı ırkı neden özelliklidir? Neden Tarım Bakanlığı tarafından izole bölge edilmiş? Neden koruma altına alınmıştır? Biraz bundan bahsetmek istiyorum ben size. Değerli izleyenler, Kafkas arı ırkı dünyadaki bal arısı türlerinden en önemlilerinden bir tanesidir. Hatta en önemlisidir de diyebiliriz. Kafkas arı ırkının hortumu, bal toplama hortumu diğer arı türlerine göre 1,5 kat daha uzun olduğu için bitki tüplerindeki en kaliteli ve prolin değeri en yüksek olan balları toplama yeteneğine sahiptir. İlçemizde yetiştirilen ballar sonbahar mevsimi geldiğinde kesinlikle donar. Şuraya bir açıklık getirmek istiyorum. Bal tüketicilerinde kesinlikle yanlış bilinen bir olgu vardır. Bunu buradan kırmak için söylüyorum. Şimdi arkadaşlar, şekerden üretilen balın donma haline kristalize olmak diyoruz. Ama hakiki çiçek balının, Kafkas arı ırkıyla üretilmiş olan hakiki çiçek balının sonbahar geldiğinde beyazlama ve o pozisyondaki haline de donma diyoruz. Kristalleşmeyle donmayı birbirinden bu şekilde ayırt etmiş olalım sevgili izleyenler. İlçemiz aynı zamanda arıcılığa destek amaçlı Kafkas arı ırkının gen merkezi olduğundan dolayı hem de yaban hayatını koruma sahasıdır, hem de doğal hayatı koruma sahasıdır. Bu 3 tane 4 tane hayvan simental ineklerin de gen merkezidir. Bütün bu olanakları bir araya getirdiğimiz zaman sebepleri ilçemizde kesinlikle yaklaşık 35-40 yıldır kimyasal hiçbir gübre, kimyasal hiçbir ilaç kullanılmamaktadır. Kesinlikle de Tarım Bakanlığı tarafından yasaklanmıştır. Hayvansal gübreler kullanılmaktadır. Bahçecilik ileri safhadadır. İlçemizde yaklaşık türü tespit edilmiş 49 çeşit elmamız bulunmaktadır. Bunların tamamı Kafkasya'ya özgü türlerdir. Türkiye'nin ve dünyanın hiçbir yerinde bulamayacağınız meyve türlerine sahip olan bir ilçeden sesleniyoruz sizlere. Bütün bu çeşitliliği bir araya getirdiğimiz zaman çalı çiçekleri de çok fazla bizde. Geven de var. Geven de çok fazla var. Bütün bunların ışığında bilgilerimizi toparlayacak olursak değerli dostlar, Posof'umuz böyle. El değmemiş endemik türlerin çok bulunduğu, bitki çeşitliliğinin, flora yapısının çok fazla olduğu bir Posof'tan bahsediyoruz sizlere. İlerleyen zamanlarda ikinci videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Posof'tan çok selamlar herkese.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzun birinci bölümüydü. Ben sık sık Posof'a geliyorum ve önümüzdeki baharda da yine bu bölgede olacağım. İkinci videonun konusunu ne yapalım Köksal Hocam?
Şimdi kış olduğu için çok fazla arada yapacak bir şeyimiz olmadığı için Üstad, ikinci geldiğinizde ilkbahar bakımları ile ilgili arı hastalıkları ve ilkbahar bakımları ile ilgili kovan bakımları ve arıların ilkbahar bakımları hakkında bilgiler aktaralım.
Evet, hep kar altında. Harika.
Evet efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz. İyi günler.